Bugünkü ithalat rakamıyla ihracat rakamı arasındaki devasa açığı gördüğünüzde nasıl ithalata dayalı bir ihracat sistemi yönettiğimizi, nasıl devasa bir bütçe açığıyla yüz yüze kaldığımızı da orada net olarak görürsünüz. Biliyoruz ki bu bir politika değil. Yaşadığımız durum bu. 128 milyar dolarlık ülke rezervlerinin dibe vurmasının sonucu bu. Ve gerçekten ne yazık ki bu bir beceriksizlik. Yaşadığımız durum tam anlamıyla anlaşılır bir durum değil. Oysa ki uzmanlar yıllarca bizi uyardılar. Dediler ki faiz ve kur üzerine ekonomi politikası kurulmaz. Ekonomi politikasının amacı nedenleri düzeltmek ve sonuca gitmek olmalıdır. Faiz sonuçtur. Eğer faizi belirli bir noktaya indirmek istiyorsanız politikanızı riskleri düşürmek üzerine kurmanız gerekir. Türkiye'de yeniden köklü bir biçimde, güçlü bir biçimde halkın iradesini ortaya koyan bir demokrasiyi kurmalısınız. Demokratik değerleri, hukukun üstünlüğünü, adaleti ve devlet kurumlarını restore etmelisiniz. Ülkenin yönetimini tek kişinin keyfine değil, ortak akla, liyakate ve kurumsal mekanizmalara emanet etmelisiniz. Siyasi iktidarlar değişse de Merkez Bankası yönetimini değişmeyecek şekilde bağımsızlaştırmalısınız.